5000 IQ yaptığım bir şeyi göstermek için video çektim. 800 pırlanta 800 krediyle gittim 100 tane şu yeni gelen dandik kutudan aldım. Dandik değil de hadi dandik. Hadi dandik ya, bu dandik işte. Değilmiş, neyse neyse. Dedim kesin bu kalkınca bazıları gidip pahalıdan alır. 800 kredi, 800 elmas verip 1200 kredi tertemiz. Burada bug'a girmiş gözükmüyor ama tam olarak ne bir tane fazla ne eksik. Hepsini 13'ten attım ve gitti. Püh. Bir dahaki gelişinde de aynı şeyi denerim. Yüksek ihtimal bu kadar pahalıdan gitmez ama. Vay amına koyayım. Öyle video çekesim geldi şimdi. Bu kadar. Siz de alın istiyorsanız deneyin. Eyvallah canım. Güzel. 800 elmasa 400 kredi. Bir de payday var gerçi. Hı. Evet, bir para. Deneyin siz de.